Bazı insanlar var, pozitifliğiyle, neşesiyle ya da bir aurasıyla, enerjisiyle karşısındakine bir mesaj verir. Ve insanlar bunu merak eder. Acaba bu nereden geliyor? Ve onunla iletişim kurmaya, ilişki kurmaya çalışırlar. Ve bu çok hızlı bir şekilde ona yaklaşırlar. Ama bu kişi genelde zaten pozitif olduğu için karşısındakinin hayatındaki sıkıntılarını dinler, sorunlarını dinler, iş hayatını dinler ve ona adımlar attırmaya, ona yardımcı olmaya çalışır. Ve bazen de bu ikili ilişkilerde bir ilişkiye dönüşür. Benim hayatımda da birkaç kez yaşadığım bir sorun. Dışarıdan bana bakıp da pozitifliğimi, enerjimi ve farklı bakış açımı fark edip, merak edip iletişim kurmaya, benimle bir ilişki kurmaya çalışıyorlar. Ve bunu ben de ön yargısız bir şekilde onlara adım atmaya başlıyorum. Diğer kişi bundaki onu enerjiyi emmeyi, onu böyle anlamaya, ondan böyle yararlanmaya, faydalanmaya çalışır. Özellikle bazı karakterler bunu çok sık yapıyor. Ama bunu fark etmeden siz kendinizi ona verebiliyorsunuz. Siz diyebiliyorsunuz ki bu belki diğerlerinden farklıdır. İçini açıyorsun, acılarını açıyorsun ve aynı samimiyette senin ona yaptığın yardım gibi, senin ona destek olmak istediğin gibi onun da sana destek olmasını istiyorsun. Hayatında böyle bir şeyle karşılaşmamış ki. O diyor ki hep sen bana ver. Hep alıcı olayım ve ilgi bende olsun. Ve senden beklediği ilgiyi tamamen aldıktan sonra artık seninle işi bitiyor. Onun için diyor ki sen farklı birisin, ben farklı biriyim. Hayır, bendeki olan enerji, bendeki olan pozitiflik ve bendeki ilk başta gördüğün her neyse onun kaynağı bende. Ama sen sadece bundan bir tadımlık aldın.